الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات عم.
Herkese merhaba, ben Milli Hastalık Bakanlığı'ndan geliyorum. Burada şimdi tadım testi yapacağız. Bakalım şimdi hangisinden başlayalım. Bir dakika, ben nereden geliyordum ya? Ha, üzerimde doktor kıyafeti vardı. Ben oradan geliyorum. Tamam. Hı. Anam ineğe bak. Neyse. Bana ne? Dinlemeyeceğim. Abi hayır. Abi hayır, geçiyor beni. Son anda düştü. Eskiden sanki senden bir şey almıştım. Cevap versene lan.
Yok abi, ben sana cevap vermeyeceğim.
Neden? Neden?
Çünkü sana cevap vermek istemiyorum.
Neden?
Cevap vermeyeceğim.
Bakayım sen neler satıyormuşsun. Ama terör eşyaları satıyor. Sen neden terör eşyaları satıyorsun ha? Söyle lan söyle. Eğer öyle şeyler satmasaydın senden kılıç falan alırdım. Neden böyle şeyler satıyorsun? Bu arada alayım mı? Aa, şunu al. Bu ne işe yarıyor? Cidden bilmiyorum. Dur dur lan. Ha, adam gitti zaten. Topu koyalım. Cristiano Messi, Cristiano Messi, Cristiano Messi, Cristiano... Ne diyorum lan ben? Cristiano Messi, Cristiano Messi, Cristiano Messi! Cristiano Messi, Cristiano Messi, Cristiano Messi, Cristiano Messi! Sen ve prenses iyi arkadaşsınız. Prensesin evine gitme. Çünkü prensesin oynamak için evine gelmesini isteyen bir güvenlik görevlisi. Güvenlik görevlisi var. Hayır, güvenlikler nerede? Oğlum güvenlikler yok. Hayır. Güvenlikler istifa etmediniz değil mi? Hayır, güvenlikler istifa etmiş. Hayır olmaz. Hayır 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 hayır. Evimi kim hırsızlardan korur şimdi? Hayır hayır arkadaşlar hayır. Evim soyuluyor. Bir şey. Lan geliyorlar. Abi hayır. Abi içeriye baskın yaptılar. Hayır.
عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحطي عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهم الا بشار.